Merhabalar, bu videoda e, köşelere pah ve radüs kırmayı öğreneceğiz. Öncelikle ön düzlem üzerine bir çizim oluşturuyorum. Ve merkezden başlayan bir dikdörtgen çizdim rastgele. Şimdi komutlarımız burada. Radüs çiz ve çizim pahı isimli iki tane komutumuz var. Radüs çiz komutu köşelere yuvarlat, yuvarlak e, kırpmalar atar. Bu şekilde kenar seçip diğer kenarı seçmeden önce bile zaten bir ön izleme görüyorsunuz. Dikkat edin, bir turuncu renkte bir ön izleme veriyor. Buradan radüsün miktarını değiştirebiliyorsunuz. on milimetreyi örneğin yirmi milimetre yaparsanız eğer radüs miktarının daha da büyüdüğünü görmektesiniz. Benim köşe tıklamam yeterli. Birinci köşe, ikinci köşe, birinci köşe, ikinci köşe, birinci köşe, ikinci köşe. Onay verdiğimde bu şekilde bir radüs işlemini e, gerçekleştirmiş oluyor. Komut onay verdikten sonra bile kendini bırakmamasının sebebi şuradaki raptiyenin e, keep visible diyoruz biz buna, görünür tut. Bu raptiyenin basılı olmasıdır. Bunu istediğiniz her komutta kullanabilirsiniz. Eğer raptiye basılıysa komuta onay verseniz bile komut kendinden çıkmaz. Sizden ekstra bir onay daha ister veya kapat diyerek komuttan çıkabilirsiniz. Kontrol Z ile yapmış olduğum son işlemleri geri alabilirim. Undo. Tekrardan radüs çiz komutuna girdim. yirmi milimetre aktif. Bu sefer her köşeye yirmi milimetre vereceksem eğer pencere içerisine dikdörtgeni alırsam her köşeye yirmi milimetreyi kolay bir yöntemle de verebiliyorum. Bu şekilde. Şimdi çizim pahı da aynı şekilde. Tabii şunu unutmayalım. Radüste. İlle de bir köşe seçmenize gerek yok. Tamam. Köşe seçerseniz de verir onu. Nokta da seçerseniz, köşe noktasını seçerseniz aynı işlemi yapacaktır. Tabii üstlerine çift tıklayarak da bu komuttan çıktıktan sonra üstlerine çift tıklayarak bu ölçüleri çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Kontrol Z ile geri geldim. Bu sefer pah kıracağım. on milimetre. Şimdi uzaklık uzaklık aktifken iki kenar seçtiğimde şu şekilde bakın ona on eşit aralıklarla eşit uzaklık seçeneği aktif olduğu için eşit aralıklarla bir pah işlemi yaptı bana. Ben bu onu yirmi yaparsam eğer daha sonra diğerinin de ona denklemlidir. Bu işaretler, yanındaki işaretler denklem işaretleridir. Bağlı olarak yirmi milimetre olacağı anlamına gelir. Komuttan çıktım. Bu sefer pah işlemini şu kenarda uygulayacağım. Dedim ki eşit uzaklık olmasın. Biri on, biri yirmi olsun. İlk seçeceğim kenardan on milimetre, ikinci seçeceğim kenardan yirmi milimetre kırpacaktır. onu buradan kırp, yirmiyi buradan kırp dedim. Gördüğünüz gibi ilk seçtiğim kenardan on, ikinci seçtiğim kenardan yirmi milimetre kırptı. Onayladım. Tekrardan bu köşeye geçtim bu sefer. Açı diyorum. İlk seçeceğim kenardan on milimetre, ikinci seçeceğim kenardan kırk beş derece pah kır. İlk seçtiğim kenardan on milimetre, bu kenardan on milimetre, bu kenardansa kırk beş derece pah kıracaktır. Şu, bu şekilde pah kırma işlemlerini Sketch ortamında kolaylıkla gerçekleştirebiliyoruz.